Ha, Syndra'ya döndüler.
Standart bir eşleşme. Syndra Orianna kompozisyonlar tamamlandı. Görüşlerinizi alalım.
Valla birebirlerde eğer Syndra çok ekstra baskı kurmaya yönelik çok erkenden takaslara girmeye çalışmazsa, o yüzden tutuşturalım zaten. Skor potansiyelini arttırmak için.
Ee, aynen o aynen öyle. Aynen öyle. Ee, ikinci taraftan da tam bakalım şey alacak mı?
Minyon dalgası görecek.
Çok iyi bir noktadan geliyor. Kitle kontrolü uygulandı. İlk önce on otuz beş Moka'yı sersemletmişti ama kendi sıçrasını kullanmak durumunda kaldı orada. Moka Andru'yu ittiriyor fakat buradan çıkması çok güç. Andru'dan sıçra ve ilk kan. Alt koridorda Team Aurora'ya gidiyor.
Çok barizdi.
Üst koridorda Juuzou rakibini dürtmeye devam ediyor. Exec ultimatumunu da kullandı burada.
Tutuştur.
Crumple rakibini havaya savuramadı orada Q'sunun son yüküyle ve Juuzou birebir skoru.
Beşiktaş ekibi oluyor ki burada Andru'nun canının da birazcık az olduğunu. Gerçi Trundle ormanda canını çok rahat toparlayan bir şampiyon ama oh!
O alt koridorda bir ikiye iki Rioni düşecek burada. Tutuşturuyla birlikte skor Moka'da kaldı. on otuz beşe sersemletildi ama ona daha fazla ilerlemeyecekler.
Sanırım orada tamamen Ejder'e gittiklerini düşünüyorlar. O yüzden öyle bir kafa attılar. Ama bu kafanın sonucu kötü oldu.
Rioni de seviye altıya ulaşmış durumda. Moka iki kişi havaya savuruyor burada. Robin geldi sersemletmek için. Crumple çok erken ultiyi kullanmak durumunda kalıyor. Juuzou yarı canını kaybetti. Exec ultimatumunu kullandı ama Syndra kürelerinden yeteri kadar sıyrılamadı orada. Ve skor Berkan'da kalıyor. Crumple az bir can olmasına rağmen rakibin üzerine gitti. Fakat ters bir noktada kalmış olabilir. Robin'in sıçrası var. Robin'den sersemletme, Live'dan sıçra.
Çaylak hatası. Yani
Fakat Robin devam ediyor burada. Berkan'ın hiç manası yok. O skor istiyor Robin. Berkan sıçradı ama kaçamayacak oradan.
hop.
Anduril de o birebir kazanabilecek güçte Robin. Üst tarafta da bir ikiye iki var.
Oh, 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 oh.
Robin ikinci skoru da aldı. Ve ardından da on otuz beş düşüyor bu skorda Alive'da. Toplamda dört skor aldı Beşiktaş. Alamet'te e, kilidin açıldığı rakip tarafından birçok karşılaşma gördük ve yine bir benzeri. Ee, üst koridorda bir savaş var. Karşılaşmaya döndük. on otuz beş iki kişi sersemletti ama kendi arada kaldı. Üzerinde tutuştur var. on otuz beş düşüyor orada. Robin'in üzerine bayağı basar geldi ama ışınlarıyla gelen Vayne yetişti yardımına Robin'in. Ve Team Aurora geri çıkmak durumunda kalıyor.
Bir skor verdiler, bir kule verdiler. Yani kötünün iyisi diyelim.
Sanırım Vayne'ye verecekti ama.
Ya olur öyle ya.
Şimdi orta koridora bir Camille baskını. Hextech ultimatumun üzerine şok dalgası. Ve şimdi orta koridora Crumple'a bir baskın geldi.
Devamı da geliyor.
Kitle kontrol gelecek. Juuzou hemen kanca atışıyla o skor aldı. Vayne da çok az bir canlı. Ayakta kalıyor. Kuleyi bayağı bir tankladı çünkü.
Ölse bile bu arada kuleyi ölecekti. Çok büyük bir şey <laughs> kaybetmeyeceklerdi. Orada çünkü yanlış görmediysem herhangi bir hasar veremedi Aatrox ona. Uzatmalarda gibi hissettiriyor. Çünkü altın farkı inanılmaz açıldı. Yani çok hatalı bir savaş yapmadığı sürece Beşiktaş iyi bir tempoyla bu maçı kapatır gibi. Ve yapmıyorlar da.
Ve evet, Anduril çok kolay bir skor oldu onlar için. Crumple'ın üzerine de Kai'Sa'dan gelen bir ulti var. Yine kolay bir skor. Robin üç sıfır üçe geldi.
Yani Beşiktaş şu an ya yapması gerekeni yapıyor. Görevleri alıyor. Bir sonraki ejder görevinde rakibin savaşamayacağını bildiği için muhtemelen alameti de ee, o ejder görevi için kullanacaklar. Rakibin hiç cevap verememesi için.
Yalnız Juuzou Rion'un üzerine gitti.
Uh.
Exec ultimatumunu da kullandı. Şimdi tüyler gelecek. Juuzou arada kaldı birebir, bir de işi ışından geliyor karşılıklı olarak. on otuz beşte düştü Vayna. Hemen topunu Moka'ya verdi. Berkan orada. Zayıflar acemiyle birlikte rakiplerini uzaklaştırdı ama Anduril'i kurtaramayacak. Hatta Elive'dan da bir sıçra, o da Berkan istedi ve aldı.
Of of of.
üçte üç Elive'da toplamda dört skor. Karşında sadece Juzu'yu verdi Beşiktaş.
Değer dediğimiz durum.
Elive seviyede eşit. Bir nişancının orta koridorla seviyede eşit olması zaten birçok şeyi açıklıyor ki altın farkı on bine dayandı. Daha baron alınmadan Beşiktaş skor almaya, skor kovalamaya devam ediyor. on otuz beşi yakaladılar. Onu takip eden isim Robin. Saçar tohumla gitti, skor aldı. Tekrardan geri çıktı oradan. Bir de alamet kullanıyor. Bu alamet yalnız inhibitör kulesine kadar devam edebilir Beşiktaş. Robin Berkan'ı kendi inhibitör kulesine kadar, hatta daha arkasına kadar püskürttü.
Ejder çıkacak on saniye içerisinde. Buradaki kuleyi düşürüp muhtemelen oraya dönecekler. O ne?
Yalnız Elive tekledi Berkan'ı. Bence dönmeyecekler, oyunu bitirmeye bile gidebilir Beşiktaş.
Sanki öyle gözüküyor Yufoni. Yani bu beklendik bir şey değildi çünkü. on bir canla geliyor.
Geliyor o alamete, vuramayacak ama Elive rakiplerinin üzerine gitmeye, yargı dağıtmaya devam ediyor. Bu sefer de Anduril'i tekledi. Moka arada, Moka tanklamaya devam ediyor. Yalnız on otuz beş dört kişi orada kitle kontrolü uygulasa da kendi düşecek gibi. Son anda on otuz beş düştü. Juzu'dan Exec ultimatumu. Sadece ayakta kalan isim Rioni, o da son anda ultisini kullanıyor.
Of. Yani tek yiyor. Sonrasında Moka içeri giriyor.
Vayena rakiplerini uzaklaştırmak istiyor oradan. Robin yarı canını kaybetti ve yani Vayena ve Moka'nın orada kendini göstermesi yetti.
Temiz. dört can. dört canı gördün mü?
Şimdi üst koridorda on otuz beş. Burada iki kişiye kitle kontrol. Elive yalnız iyi pozisyon aldı. Andrew araya girdi.
Oo, combo.
İki kişilik bir Orianna ultisi. Rion'u şimdi ultiyi kullanan tüyleri de çekti orada ama on otuz beş ilk düşen isim ardından bir de sıçra geliyor noktada. Berkan ve Rioni de düştü karşında, Elive'ı kaybetti Beşiktaş. Ama ayakta kalan tek isim Crumple, o da alt koridorda Juzu'yla biraz vakit geçiriyordu artık. Tüm takım arkadaşları düştükten sonra Nexus kulelerine doğru çekildi fakat dörde bir burayı savunması pek mümkün görünmüyor Crumple.
Evet, buraya Camille de katılınca artık maçın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Eğer Crumple fantastik bir şey yapmazsa ki çok da fantastik olmadı.
Ona izin bile vermeyecekler.
<laughs>
Ve yirmi üç dakikada Beşiktaş galibiyete ulaşacak. on otuz beş Nexus'un düşüşünü izliyor burada. yirmi beşe altı. Rakibine iki kule ve altı skor verdi sadece.